Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız arkadaşlar. Parkur oynamaya çalışacağız. Abone olup like atmayı unutmadan tekrardan söyleyeyim. Şöyle ben e, şu parkur bayağı sevdim. Biraz kolaydı. O yüzden bunu oynamak istiyorum. Destek olmak için abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Açılıyor oyunumuz. Şimdi biraz yakınlaştıralım da. Heh. Arkadaşlar ben Roblox'u çok sevmiyorum. Ama işte arkadaşım oynuyor diye yükledim. Öyle böyle video çekmek istedim. İşte. Ha, düştüm. İki kişiyiz ya, şuna bak. Ya çekil lan önümden. Bayağıdır video atmadım yani, birkaç gündür. Bayağıdır demeyeyim de. Şu kafalardan biraz zorlanıyorum. Arkadaşlar hangi videoların gelmesini isterseniz yorumlara yazma, yazmayı unutmayın. Yani P U B G mi, Brawl Stars mı, Among Us mı? Gerçi hep arkadaşlar diyorum da biraz samimi olmak istiyorum. Çünkü hani sanki misafir varmış gibi konuşuyorlar ya. Aa, para. Aga be, düştük. Adam A F K bence çok belli çünkü. İki de daha. Tamam, bunu da geçtik. Testere en kolayı. Tamam. Biraz zor. Aslında bu da kolay. Siz de bunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay ya. Aa, aynen. Hayır abicim. Roblox, Robux ben asla bu oyuna yatırmam. Biraz saçma bir oyunda. Ama güzeldi. Bir tane reklam vardı. Saçma güzel diye. Vodafone'un reklamı. Aha, YouTube'un şeyi.
Haydi hallet. Aa, düştüm. Dem dem dere dem dem dere dem dem dere dem. Aha, hazine sandığı. Yürüyerek geçtim be. Puh. Düştüm. Hop. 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 Nay, nay, nay. Arkadaşlar bayağıdır hiç abonemiz olmuyor. Üzülüyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. Hala on dört aboneyiz. on beş abone, bir on altı olsun. İyi olur ama yirmiye gelmişim. Aşağıda tamam. Geçtik. Şunlar da kolaydı. Gözlük biraz. Yok, gözlük de kolay. Top, şu lollipoplar çok kolay diyemem. Ha, tamam. Ay, basmasam olmuyordu. Bere. Biraz hırsızı andırttı bana. Bu çekiç. Geçtim. Merdiven normal bu. Aynen, bir şey yok bunda. Yok kardeşim ya. Habire şey çıkıyor. Aa, süper kahraman. Dem dem dere dem dem dem. Ben Süpermen. Dun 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 dun. Waffle. Aa, düştüm. Oo. En üstte ben varım. Anne. Hadi otuza gelelim. Hayır ya, ben çok şeye geldim ya. Arkadaşlar lütfen abone olun. yirmi aboneye çıkalım. Bayağıdır on dört aboneyiz, hiç abone gelmiyor. Ben de yeni videolar atacağım. Mesela attım şimdi. Granny'nin sopalı, Granny'nin sopası ve kocasının da şeyi. Silah aynen bu. O, oha. Geriye attı. Bug var oyunda. Aga be. Oo, parkur az kaldı.
Hayır. Abi ne yapacağınızı biliyor musun arkadaşlar? Allahu Akbar. Ne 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 ne? Çok yardımcı oldu gerçekten. Fua! Fua! Geçtim o ya. İşte bu. Bu ne? Ha, bu kolay ya. Ay! Keşke kolay demeseydim. Çok zor abi, aşırı zor. Kolay abi, çok kolay ya. Hı. Hı? Hı? İşte bu. İşte bu ya. Hayır ya. Az kaldı, bitireceğiz. Hadi. Hop hop hop. Aa, bak aynen. Full zıplayacağız aynen. Artık yeter yani. Şunu da geçemiyorsam ne diyeyim bana. Heh. Hop hop hop. Tamam. Bak bu sefer basmadım. Niye bana seçenek sunuyorsun abi? Ambulans işareti gibi. Ne kadarımız kalmış? Az bir şey. Nasıl ya? İyi tamam abi. Zorlayacağız, ne yapalım? Hı. Oha geçtim. Oh be. Bu ne? Bilmiyorum. Dil. Ee. O adam. Selam kafa. Ve düştüm. Selam kafa mı ben kafalak. Kafalak ne alakaysa artık yani bilmiyorum. Oha bu ne lan? Ben bunu akşam görsem alt. Ha, Star Wars. Ben bunu akşam görsem vallahi altıma ederim ya. İnşallah görmem. Tamam işte bu. Bitiriyoruz. Ve Allahu Akbar. Puh.
Tuvalet. Aa, ben bir bokum, tuvaletin içine düşüyorum. Aa! Tövbe tövbe. Aa, bir dakika, bunun kenarlarından gitmek diye bir şey vardı. Değil mi? Heh, gidemiyoruz. Adam da otuz iki. Baba o da o herkes o benim şeyime gelmiş ya. Ne ara geldiniz? Bunlar ne zorluklarla yapıyorum siz. Tek atıyorsunuz ya. Aa, beni deli etmeyin ya. Neyse bitireceğiz. Bitireceğiz. Sıkıntı yok. Tuvaletin içine düşüyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak. Şunu da geçelim. Arkadaşlar son şu kaldı. Oha. Bir dakika, hangisinden geçeceğiz? Kesin şurada, bismillah. Tamam. Aha düştük. O zaman şöyle.
Ellere bak, buz gibi olmuş. Şunu verir misin bana?
Şu, şu da budur. Değil. Neyse arkadaşlar, bunu da bitirdik zaten. Gördüğünüz gibi sonunda da şöyle diyor. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Lütfen like.